Merhaba millet, yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerin karşısındayım. Bugünkü videomuzda şöyle göstereyim. Buz pisti mücadelesinden nasıl hızlı bir şekilde üç yıldız ve kolay bir şekilde üç yıldız alınır sizlere onu göstereceğim. O zaman unutmadan böyle videoların devamı için kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Israrla izleyip de abone olmayan arkadaşlar var. Onlar kanala abone olsalar ve ayrıca emeğin karşılığı için videoya bir tane beğeni bırakarsanız, like atarsanız bana çok destek vermiş olursunuz. O zaman uzatmadan işimize gücümüze hızlı bir şekilde başlayalım.
Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet millet, şöyle saldır dedim gitti. Zaten mücadele çok kolay. Bunu da söylemekte fayda var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim ki mücadeleyi üçleyebilesiniz diye. İzleyemez, izlemeseniz videoyu sonuna kadar bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Koruyucuyu kara moduna aldık. Şöyle kara iksir deposu taraftan bıraktık. Tamamdır. Burada bizim kışlamız ve kahramanlar salonumuz var. Ee, ikisi de zaten indiğinde farkı yok. Hangine giderse gitsin koruyucu. Elimizde görünmezlikleri bekleteceğim. Şuranı ve şurayı kapatacağım. Ondan sonra ise Fireball'u kullanacağım. Şöyle güzel Fireball, ardından deprem hızlı bir şekilde mükemmel. Buradan kralı bıraktım. Buradan koruyu şampiyonu bıraktım. Çok özür dilerim. Ha, aşağıya inelim. Buraya bir tane balon. Ardından cehennem ejderimiz. Bizim burada canlandırma büyülerimiz var. Bunu şampiyonumuzda kullanacağız, değerlendireceğiz. Barbar Kral'la şampiyon aşağıya gelsin. Şampiyonun özelliğini kullandım. Burada şampiyonu canlandırdık. Mükemmel. Barbar Kral'ın yeteneğini kullandım. Şampiyonu yeniden canlandıracağız. Gel şampiyon, gel gel. Şampiyonu yeniden canlandırdım. Buraya bir tane buz golemi, ardından okçu kraliçeyi sağ taraftan sahaya sürdüm. Buraya bir tane iyileşme büyüsü. Tamamdır. Kraliçenin özelliğini kullandım. Biz buradan bizim şampiyonu yeniden aktif ettik. Güzel. Buraya bir tane atıcı yolladım. on numara beş yıldız. Şampiyon belediyeye gelsin. Buz tasını yolladım gitti. Mükemmel. Kraliçelerimiz hala hayatta. Bir tane daha balonumuz var. Şöyle balonu gönderdim. Buz tazımız gidiyor. Tamam, mükemmel patladı. Kraliçemiz hala hayatta. Buz köpeciklerimiz var. Onlar bizim monoliti oyalar diye düşünüyorum.
Şöyle kraliçe zaten bir tane daha vur vur vur. Bir tane monolitimiz kaldı. Onu da aldık. üç yıldızı almış olduk. Mücadele çok kolay. İsterseniz yeniden videoyu başa sarıp e, izleyebilirsiniz. Mücadele de kolay. E, mücadele kolay yani mücadelede zor bir şey yok. Aa, bunu da yeniden söylemek istiyorum ki kanalıma yeni gelen arkadaşlar ve sen e, videoyu birinci defa izliyorsan kanalıma abone olmayı lütfen unutma ve videoya bir tane beğeni bırakarsan bana çok destek vermiş, moral vermiş olursun. O zaman hoşça kal diyorum ve sağlıcakla kalın efendim. Bay bay.